Açıkladığı tedbir kararları vardı. İlk etapta otuz Büyükşehir Belediyesi'nde uygulanmaya başlanacak diyeyim ve sözü Sayın Valime e, aktaracağım. Sayın Valim e, birazdan toplantıya gireceksiniz ve önemli kararların bu toplantı sonrasında çıkması bekleniyor. Son durum nedir? Trabzon'da bilgiler sizlere ulaşıyor. Tabii bu noktada vatandaşlar da duyarlılığını gösteriyor. E, had safhada yüzde seksen oranında da evde kalma oranını yakalamış bir Trabzon var. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, sizlerin de ifade ettiği gibi dün akşam Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu bu yeni tedbirlerle alakalı hususu sabah e, sabah saat dokuzda genişletilmiş İl İdare Kurulu üyelerimizle e, değerlendirdik. Yeni Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda yeni kararlarımızı sabah aldık. Şimdi de e, biraz sonra e, İl Pandemi Koordinasyon Kurulumuzu toplayacağız. Bu kurulumuzun üyeleri daha ziyade bizim e, sağlıkçı arkadaşlarımız ve yine ilimizin idari birim amirlerinden oluşuyor. Onların bu zamana kadar aldığımız kararlar ve bundan sonraki süreçle alakalı özellikle arkadaşlarımızın e, burada önerecekleri, tavsiye edecekleri, ilimize özgü farklı alınması gereken kararlar olursa onları e, burada biraz sonra değerlendireceğiz. Şunu tabii özellikle ifade edelim. Tabii ülkemiz olağanüstü bir süreçten geçiyor. Bu süreç içerisinde e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da çağrısıyla tüm vatandaşlarımızın en üst düzey duya, e, duyarlı olması gerekiyor. E, Trabzon'da bu noktada e, hassasiyeti olan bir ilimiz. E, bizlerle beraber burada tüm kamu kurum ve kuruluşlarıyla gece gündüz demeden ülkemizin geçirmiş olduğu bu olağanüstü süreçte e, en az zararla ve telafiyle ve bu sürecin sonlandırılması adına yoğun bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Buradan özellikle sağlıkçı arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten özveriyle yoğun bir gayret içerisindeler. Bunun yanında yine toplumumuzun tüm kesimleriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla, yerel yönetimlerimizle de yine özellikle altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız veya kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında da e, vefa destek gruplarımız sahada ve bunlar da yirmi dört saat esasına dayalı e, vatandaşımızın hizmetinde koşturuyorlar. Şimdi dün akşam alınan en önemli kararlardan birisi biliyorsunuz şehirler arası otobüste e, e, seyahat kısıtlamasıydı. Bu bu akşam on yedi itibariyle e, otobüsle e, izinsiz doğrusu e, otobüste yolculuk e, kaldırıldı. Ancak işte e, biraz önce e, kararlarını aldık. E, terminalimizde biz e, bir e, kurul oluşturuyoruz. Bu kurulumuz e, gerekçeleriyle e, kamuoyuyla da basınla da paylaştığımız ancak e, e, doktor sevki gerektiren başka bir şehre e, hastaneye gidecek ve e, Doktor tarafından sevk edilmişse bir, ikincisi birinci derece yakını vefat edenler e, veya e, ağır hastası olanlar, e, bir diğeri de e, geriye dönük on beş gün boyun süre içerisinde burada olup kalacak yeri olmayıp başka bir şehre gitmesi gereken veya ikametinin bulunduğu şehre gitmesi gereken vatandaşlarımız. Bunun dışında hiçbir vatandaşımızın bir seyahat belgesi düzenleyerek e, otobüslerle gitmelerine müsaade etmeyeceğiz. Bu e, bizim en önemli kararımız. Bunun dışında ilimizden dört ayrı noktası dediğimiz, e, bir taraftan e, Rize tarafından girişimiz off, diğer tarafta Araklı'dan Bayburt tarafından girişimiz, e, yine Gümüşhane girişimizi ve Beşikdüzü tarafından Beşikdüzü ve, ve Vakfıkebir'in o, o alanda güvenli bir alanımızda e, bizim sağlık ekiplerimizle e, orada bizim e, uygulama noktaları oluşturacağız. Bu uygulama noktalarımızda bizim yirmi dört saat esasına dayalı sağlık ekiplerimiz gelen tüm sadece otobüsler değil, yani normal otomobiliyle, özel araçlarıyla gelen vatandaşlarımızın da orada sağlık taramasını yapıp bilgilerini alarak e, bu vatandaşlarımızı da uyararak e, ile girişlerini sağlayacağız. E, ve böylece e, tabiri caizse ilimizi tüm giriş noktalarını e, özellikle sıkı bir takip ve denetimini sağlayarak e, mümkün mertebe bu e, e, virüsün ilimize e, bulaşmasının önüne geçme noktasında gerekli çalışmalarımızı yapacağız.
Sayın Valim, şunu sormak istiyorum. Kentte de genel bir algı var. E, sanki altmış yaşın üzerindeki insanları etki altına alan bir hastalık, bir virüs e, bulaşıcı anlamda ama biz karantina vakasında e, genç yaştaki insanların da olduğunu biliyoruz bu noktada. Yine bir çağrınız, mesajınız olur mu? İkinci bir sorum ise Rize'nin e, belli e, bölgelerinde sokağa çıkma yasağı ilan edildi bugün itibariyle. Ee, özellikle halkta yaygın olarak Of ve Vakfıkebir'de durumu sıkıntılı olduğu ile ilgili bir takım iddialar var. Bunlara nasıl yanıt vereceksiniz?
Yani e, şunu özellikle söyleyeyim. Tabii dün akşamki Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla alınan kararlardan birisi bir taraftan da piknik alanları, yürüyüş alanları, sahil yolu e, bugün itibariyle hepsini buraların yürüyüşe ve e, kullanıma kapattık. E, ilimizde tabii şu an bizim bir karantina uygulamamız yok. Yani onu özellikle söyleyelim. Yani halkımızın tabii ki duyarlı olması lazım. Yani işte Türkiye'de rakamları görüyoruz. Sonuçta ilimizde de bu vaka var. E, ama bizim sayıları vermemiz, burada sizinle paylaşmamız e, mümkün değil. E, ama e, bu gerçekten hareketle bizim e, burada mümkün mertebe sosyal, sosyal izolasyon dediğimiz vatandaşlarımızın zorunlu olmadıkça evinden dışarıya çıkmaması. Yani fiili bir durum. Yani biz rica ediyoruz vatandaşımıza. Yani sokakta Zorunlu olmadıkça. Şimdi bakıyoruz yaya yürüyen yok ama bakıyorum trafikte hala araçlarıyla bir yoğunluk maalesef böyle bir şey oluşmaya başladı. Şimdi ona yönelik de talimatlarımızı verdik. Mümkün mertebe denetleyeceğiz. Yani niye çıkıyor, niye dolaşıyor, yani çok zorunlu mu? Yani bunların da üzerine giderek mümkün mertebe vatandaşımızı bizim özellikle önümüzdeki bu birkaç haftalık süreç içerisinde evden çıkartmama adına her türlü tedbiri ve çalışmayı yapacağız.
Çok katı kurallar bekliyor mu Sayın Valim bundan sonraki süreçte? Yani iş tabii ki hiç istemediğimiz bir noktaya varırsa e, katı yaptırımların gelmesi söz konusu mu? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Büyükşehir, e, Sayın Büyükşehir Valilerine inisiyatifi bıraktı. Çünkü en yakından olayı siz takip ediyorsunuz bu noktada.
Yani şunu söyleyeyim, tabii bu şehirler arası seyahat uygulaması sadece büyük şehirde değil. Yani seksen bir ilde var. Yani bunu Sayın Cumhurbaşkanımız tabii büyük şehir vurgusu yaparak, çünkü en fazla özellikle İstanbul ve Ankara, Ankara evet. ve İzmir'den e, Anadolu'ya e, vatandaşlarımızın geleceğini düşünerek belki. Ama e, tabii ki önümüzdeki bu sinyaller daha da bu işin sıkı kuralların aslında işaretini de veriyor. Yeter ki vatandaşımız işte fiili olarak az önce ifade etmeye çalıştığım kendisini sosyal iz-, e, izolasyona tabi tutup zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmazsa zaten belki ileride daha sert tedbirlerin alınmasını gerektirmeyecek. Zaten vaka sayısı da dönmeye başladı mı, e, azalmaya başladı mı belki de e, bu o sürece, o daha sert tedbirlere başvurulmadan e, çözüm e, sağlanmış olacak.
Sayın Valim, size ulaşıyordur rakamlarla tabii e, aktarmayacağınızı az önce ifade ettiniz ama tedavi sürecine cevap veren e, vaka var mı? Onu çok merak ediyoruz gerçekten.
Var. Yani yoğun bakımda olup e, yoğun bakım dışına e, çıkan e, vakalar var. Yani şu an ne kadar e, açıkçası e, süreçte bizim hastanede yatan, karantinada olan e, vatandaşlarımızın gayet e, moralleri de yerinde. E, hekim arkadaşlarımız da zaten takip ediyor. Yani bu yönüyle de e, olumlu sonuç aldıklarımız var.
Bu vesileyle canlı yayında bir kez daha herkes bizi izliyor Sayın Valim. E, uyarılarınızı canlı yayından bir kez daha Trabzonlulara aktaralım istiyorum.
Evet. E, biz evde kalın diyoruz. Sürekli çağrımızı yeniliyoruz. Zorunlu olmadıkça e, evden dışarıya çıkılmasın. Şunu da özellikle ifade edelim. Yaşlılar bizim başımızın tacı. Yani burada yanlış bir sanki algı oluştu. Sanki yaşlılarda böyle bir şey varmış. Ee, onlar böyle bir olay yok. Biz yaşlılarımızı korumak amaçlı onları evde tutuyoruz. Tabii bunun dışında da bu sefer gençlerimiz sokakta dolaşmaya başlıyor. E, şimdi gençler bu sefer evlerine e, götürüp belki amca, Babasıyla, dedesiyle e, temas kurup onların bu virüsü, onlara bu virüsün bulaşmasına neden olabilir. Onun için sadece yaşlılarımız değil, bizim gençlerimizin de artık evden dışarıya çıkmaması lazım. Ben onu özellikle vurguluyorum.
Çok çok teşekkürler Sayın Valim. Müsaadeniz olursa e, belediye başkanımızla da devam edelim. Tabii çok zor bir e, süreç geçiriyor. Sadece Türkiye değil, dünya olarak e, bu illetle boğuşmak ve yüzleşmek zorundayız. Sizler de olağanüstü e, tedbirler ve her geçen günde artan e, tedbirleri uygulamaya koyuyorsunuz Sayın Başkanım. E, sizde e, geçilen, kat edilen yol nasıl, hangi güzergahlar izleniyor? Özellikle toplu taşıma e, tarafına baktığımızda neredeyse yüzde seksene varan oranda bir azalma e, söz konusu oldu. Tedbirler anlamında ne gibi bir açıklama yaparsınız Sayın Başkanım?
Tabii e, sorun küresel, ancak mücadele ulusal ve yerel. Biz işin yerel boyutundayız, o taraftayız. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde bu salgın hastalıkla çok önemli bir mücadele veriyoruz devlet olarak, millet olarak. Ve çok erken başlayan bir mücadele ve e, oldukça da iyi giden bir süreç. Ancak çok e, insanoğlunun e, e, tanışık olmadığı bir durum. Hiç kimsenin bu manada bir deneyimi, tecrübesi yok millet olarak da, toplum olarak da bizim de yok. O bakımdan her gün yeni şeyler öğreniyoruz bu süreçte. Ve mücadelemizi de yeni öğrendiğimiz şeylere göre yönlendirmeye çalışıyoruz. Büyükşehir Belediyesi olarak bu süreçte şu aşamalardan geçtik. Biz evvela bilgilendirme ve bilinçlendirme faaliyetlerine başladık. Yani billboardlarda, değişik mecralarda, sosyal medya aracılığıyla bizim e, internet sitelerimiz ve yerel basınımız sizler vasıtasıyla bu salgının ne olduğunu, nasıl tedbirler alınması gerektiğini özellikle halkımıza bu konuda bilgi vermek suretiyle halkımızı bilinçle, bilinçlendirme aşamasını yaşadık. Halen bu süreç devam ediyor. Sürekli biliyorsunuz evde kal e, logosuyla, lottos, e, mottosuyla ağırlıklı olarak bunu yapıyoruz. Hatta ulusal düzeyde de çok ilgi gören bizim parklarımızda, bankların üzerine böyle koyduğumuz evde kal mesajlarımız hakikaten çok etkili oldu.
Son olarak trafik ışıklarında bu uygulama.
Son olarak da trafik ışıklarında bu uygulamayı başka yerlerden farklı olarak haydi eve şeklinde verdik. O da hakikaten ilgi gördü. E, ve bu şekilde halkımızın bu hastalıkla, bu salgınla mücadelede neler yap- yapması gerektiğini e, onlara anlatmaya çalıştık. Bu gayretimiz devam ediyor. Ama işin diğer tarafı tabii yerel yönetimler olarak bizim dezenfektasyon çalışmalarımızla e, öne çıktığımızı ifade edebilirim. Trabzon'da neredeyse elimizin değmediği, ilaçlamadığımız, dezenfekte etmediğimiz hiçbir yer kalmadı diyebiliriz. Buna bizim otobüslerimiz dahil, dolmuşlarımız dahil, otogar gibi, havaalanı gibi halkımızın yoğun kullandığı yerler, yine hükümet konakları, hastaneler, aile sağlık merkezleri gibi yerlerimiz dahil, caddelerimiz, sokaklarımız, meydanlarımız, kısacası Trabzon'un on sekiz ilçesinde halkımızın bulunabileceği her türlü yeri Dezenfekte etmeye çalıştık ve bunda da oldukça başarılı olduk. Tabii ilçe belediyelerimizin de bu manada bize önemli destek verdiklerini, birlikte çalıştığımızı da ifade etmek istiyorum. Tabii bu dezenfektasyon çalışmalarından başka bir diğer grup yaptığımız önemli bir çalışma da ekonomik destekler. Bu süreç aynı zamanda Türkiye'nin ve Trabzon'un da ekonomisini ciddi şekilde olumsuz etkiledi. Bu etkileri yavaş yavaş görmeye başlıyoruz. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak hükümetimizin talimatından daha önce zaten bazı kararlarımızı açıklamıştık. Sizler takip ettiniz. Biz kendi kiracılarımızdan kapanan esnafımız varsa onlardan kira almıyoruz bu süre içerisinde. Yine faaliyeti devam etmekle birlikte tabii çok düşüyor bu faaliyetin oranı, miktarı, ticari faaliyetin. Ekonomik zorluk içerisinde bulunan bizim kiracımız olan esnafımıza da müracaatları halinde gereken desteğin verileceğini söylemiştik. Bu sözümüz devam ediyor. Ee, en son işte bugün otogarda esnafımız, otogar bizim kiracımız. Evet. Ee, orada da faaliyetler önemli oranda azaltıldı. Dolayısıyla o kiracılarımızla ilgili de biz tasarrufta bulunacağız. Ee, yine suyla ilgili olarak bu dönemde çok lazım. Herkes evde, temizlik çok önemli diyoruz. Ve şunu söyledik. Bundan on beş yirmi gün önce söyledik. Borcu dolayısıyla hiçbir abonemizin suyu bu dönemde kesilmeyecek. İster ödesin ister ödemesin. Bu şekilde bir su kesintisi sadece konutlarda değil, ticari e, dükkanlarımızda da yapmayacağız. Bunu da e, söylüyoruz. Tabii bu ekonomik tedbirler önümüzdeki süreçte bu sürecin şekillenmesine göre biz bunu yeniden değerlendireceğiz ve ilave bir takım e, desteklerimizi de inşallah esnafımıza dönük planlıyoruz, vatandaşımıza dönük planlıyoruz, olacak. Ama yine Büyükşehir Belediyesi olarak ekonomik yoksulluk içerisinde bulunan vatandaşlarımıza dönük kart altmış bir dediğimiz işte e, herkese e, bir kart veriyoruz. Bu kart içerisinde belli bir miktar para var aylık olarak. Bu parayla istediği şeyleri alışverişi yapabiliyor vatandaşlarımız. Ekonomik olarak yoksulluk içerisinde bulunan vatandaşlarımıza bu yardımımız artarak devam ediyor. Yine sıcak yemek noktasında yüz kadar aileye de günlük sıcak yemek veriyoruz. Ağırlıklı olarak bunların neredeyse tamamı yaşlı ve kimsesi olmayan vatandaşlarımız. Aynı zamanda valiliğimizin ve bütün ilçelerimizde kaymakamlıklarımızın riyasetinde kurulan bu Vefa Sosyal Destek ekiplerine de Büyükşehir Belediyesi olarak destek veriyoruz. Araç gereç desteği veriyoruz ve altmış beş yaş üstünde olup da yanında kimsesi olmayan vatandaşlarımıza devlet adeta bir Hızır gibi yetişiyor. Burada tabii sağlık çalışanlarımız hep öne çıktılar, haklıdırlar. Sağlık çalışanlarımıza müteşekkiriz. Çok büyük fedakarlık gösteriyorlar ve biz de onlara ta başına itibaren destek veriyoruz. Ben sağlık müdürümüze açık çek verdim. Yani Büyükşehir Belediyesi olarak sağlık teşkilatımızın ihtiyaç duyduğu her şeyi biz Büyükşehir Belediyesi olarak imkanlarımızı, bütün imkanlarımızı zorlayarak karşılarız dedik. Sağlık çalışanlarımıza otobüslerimizi ücretsiz yaptık. Oto, otoparklarımızı da ücretsiz yaptık. Otobüs istediler, otobüs verdik. Ayrıca yine bundan sonra ortaya çıkabilecek e, bir takım e, eksiklikleri de biz tamamlayacağız. Ama bir teşekkürü de bu Vefa Sosyal Destek grubunda çalışan E, kamu personeline yapmak lazım. Çünkü onlar da yirmi dört saat çalışıyorlar. Gece saat onda, on birde, on ikide bizim personelimiz gidip bir yaşlı amcanın, teyzenin ihtiyacını karşılıyor. Dolayısıyla ben buradan vefa ekiplerine de yürekten teşekkür ediyorum. E, bütün bunlar tabii aşama aşama, az önce de ifade ettim. E, tekrar her e, gün yarın mesela biz yeniden e, bütün daire başkanlarımızla TİSKİ ve Büyükşehir e, online ortamda toplantı yapacağız. Onu söyleyeyim. Elektronik ortamda toplantı yapacağız ve orada hem bugüne kadar yapılan çalışmaları hem yeni geldiğimiz durum ve bundan sonraki döneme ilişkin ilave destekler, ilave faaliyetler, özellikle evde kalan çeşitli toplumsal kesimlere, çocuklara, gençlere, kadınlara ve yaşlılara yönelik online ne tür bir takım aktiviteler, atraksiyonlar yapabiliriz. Yine vatandaşlarımıza, esnafımıza ilave ne tür destekler verebiliriz? Onları da yarın tartışacağız ve kararlaştıklarımızı da inşallah kamuoyuyla paylaşacağız. Unutmadığımız bir tek kesim hayvanlardan bahsetmek isterim. Sokak hayvanları, bilhassa vatandaşlarımıza da bu konuda mesajımızı vermiş olalım. Sokak hayvanlarımız tabii normal ekonomik aktiviteler, ticari aktiviteler, sosyal aktiviteler olmadığı için sokak hayvanları gerçekten onlar da zor durumdalar. Biz büyükşehir olarak on sekiz ilçenin tamamında inşallah sokak hayvanlarına dönük işte bu mamalar, yemler vesaire onları da başlattık. En son dün işte güvercinler için, kuşlar için böyle bir e, seferberlik başlattık. Bunu da artırarak devam ettireceğiz.
Çok çok teşekkürler Sayın Başkanım. Son olarak e, Sayın Sağlık İl Müdürümüzü de e, canlı yayında e, ağırlamak isteriz. Tabii en meşakkatli, en zor, en metanetli e, görevin koordinasyon başında yer alıyorsunuz. Birçok hastanede e, an be an e, verileri takip ediyorsunuz ve e, sabahın ilk ışıklarıyla güne başlayıp neredeyse bir daha yirmi dört saat boyunca hiç uyumadan bu koordinasyonu sağlıyor Sayın Hakan Usta. Son bilgiler tabii ki sizde e, çeşitli hastanelerde olağanüstü durumlar e, çerçevesinde oluşturulan birimler var. E, son olarak e, Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi'nde test e, yapım aşamasına geçildi. İkinci planda Kaş üstünde de böyle bir birimin, ek birimin e, tekrar faaliyete e, geçmesi planlanıyor. Son bilgiler sizde Sayın Usta, neler aktaracaksınız bize?
Öncelikle tabii böyle bir olayın e, ülkemizde, şehrimizde yaşanması hepimizi üzüyor. Ama bu dünyanın konusu, dünyanın konusu bizi de etkilemiş oldu. E, ülkemize baktığımız zaman ilimiz olarak en az etkilenenlerden biriyiz şu aşamada. Ama her şeye rağmen en e, çok etkilenecek il gibi de hazırlıklarımızı yapıyoruz. E, tabii burada önemli olan hastanelerin öncelikle yoğun bakım yatak kapasiteleri ve medikal e, mekanik ventilatör dediğimiz M V diye kısaltma yaptığımız cihazların varlığı. Bunlarla ilgili eksiklikleri E, artırım e, koşullarını ciddi bir şekilde değerlendirdik. Belli bir sayıya kadar bunları çıkarttık. Tabii ki her şey, yaptığımız her tedbir bir şekilde bir yere kadar olan bir tedbirdir. O tedbirlerin üzerinde de olabilme, vaka gelebilme, hasta gelebilme durum her zaman vardır. Bundan, bununla bağlantılı olarak öncelikle yapmamız gereken şeyler, e, sağlık çalışanlarının moral motivasyonu, sağlık çalışanların e, yedi yirmi dört çalışabilir şekilde ayakta durmalarını sağlayabilmek. Bununla ilgili tabii başta Sayın Valimiz olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız ve diğer bütün paydaşlar ciddi efor ve destek ortaya koyuyorlar. Biz de onlara teşekkürlerimizi buradan iletmiş oluyoruz. Bunlarla birlikte bakanlığımızın açıklamış olduğu kararlarla birlikte personel motivasyonunu biz de e, türlü desteklerle üst seviyede tutmaya çalışıyoruz. Personelimizin en önemli konusu özellikle bizden istedikleri, biz evimize gitmeyelim, evimize bulaştırmayalım ama yeter ki hizmetimizi devam ettirelim tarzı bir yaklaşım. Hepimizi duygulandıran bir yaklaşım. E, bu şekilde yaklaşan personellerimiz için de e, özellikle yurtlar, misafirhaneler ve oteller şeklinde e, yardımları, destekleri alarak personelimizin hizmetine sunmuş durumdayız. İhtiyaç oldukça da bunun e, devamı gelecektir. Laboratuvar konusuna gelince, laboratuvar evet ülkede ilk başta altı, sonra on altı ve otuz iki otuz altı şeklinde artan laboratuvarlar kuruldu. Onlardan bir tanesini de biz tıp fakültesinde kurdurduk. Oradaki hocalarımız da özveriyle bunun kurulmasını, faaliyete geçmesini sağladılar. Hepsine teşekkür ediyorum. Ee, şimdi faaliyetimiz orada. Tabii burada faaliyete başlayınca biz sadece ilimizde yeterli kalamadık. Gümüşhane, Bayburt, Giresun gibi iller de bize bağlı hale geldi. Dolayısıyla fakültede o anlamda test yoğunluğu yaşamaya başladık. Allah'tan planımızı Kaşüstü Hastanesi'nde de kuracak şekilde yapmıştık. Şimdi bu hafta içerisinde nasipse onu da faaliyete geçireceğiz. Ufak bir tadilat hesabı vardı. Onu yapmak durumunda kaldık. E, o da faaliyete geçtikten sonra inşallah o yük de ortadan kalkacak. Daha çok kişiye test yapabilir hale geleceğiz. E, tabii burada test yapılıp yapılmaması, hastanın sayısının ne olduğu e, aslında bir yerden sonra çok önemli değil. Yani bazen sizler de arıyorsunuz, birçok arkadaşımız da arıyor. Ne kadar hasta var, ne kadar takip ediyorsunuz? Durumuna takılıp kalmaktansa asıl olan herkesin kendini bu virüsü taşıyan olarak kabul etmesi ve ona göre evde kalması.
Şimdi bu soru şundan soruluyor Sayın Müdürüm. E, Yani siz her fırsatta hemen her konuşmamızda da aynı ifadeyi kullanıyorsunuz. E, sayılara takılı kalmayalım. İnsanlara bu noktada e, medya olarak da bir farkındalık yaratmak, yine bilinçsiz vatandaşlarımızın tüm uyarılara rağmen yine sokaklarda görebiliyoruz. Onların uyarılmasına karşın e, bu işin ciddiyetinin vahametine hala varamamış birçok vatandaşımız var maalesef ki. Bu sayıların aslında e, aktarılıyor olması da bu işin ne kadar büyük bir boyutta olup tehlikenin ne kadar e, kapımızın içine kadar e, girebileceği endişesini onlara uyandırmak.
Öyle olduğu zaman yani bir değil, bir ise bin söylememiz gerekiyor ki daha çok korksunlar diye. Aslında burada korkulacak olan rakamlar değil. Burada korkulacak olan bunun çok kolay yayılabildiği ve biz test yaptığımız zaman sekiz yüz elli bin test yapamayacağımıza göre on bin, yirmi bin, elli bin yapsak geri kalan hepsi gene test yapılmamış oluyor. Dolayısıyla bunların hepsi tespit edilmemiş, belki de virüs taşıyan kişiler olarak kalıyor. Yani o yüzden rakamlara takılıp kalmayalım diyorum. Yani şu anda bu bu şehirde de var, her şehirde de var. Dolayısıyla biz bunun yayılmasını ortadan kaldırabilmek için yakın temasları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Ellerimizi uygun şekilde, pardon, çok uygun şekilde belirtildiği şekilde yıkamayı becerebilmemiz gerekiyor. Etrafa dokunmamamız gerekiyor. Dokunduğumuz zaman tekrar elimizi yıkamamız gerekiyor. Uygun şekilde dezenfeksiyonu yapmamız gerekiyor. Tuvalet alışkanlığına varıncaya kadar her şeyi tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor. Yani temizliğe, hijyene dikkat edeceğiz. Birbirimize temasa dikkat edeceğiz. Kucaklaşma, e, e, tokalaşma veya yan yana oturma, yan yana yürüme, yan yana spor yapma gibi şeylerden artık arınmamız gerekiyor. Bunları halkımız ne kadar yaparsa biz o kadar yeterli olacağız. Ama belli bir aşamadan sonra bu yetmiyorsak emin olun ki halkımızın duyarsızlığından dolayı yetmeyeceğiz. Bu yeterliliği ortaya koyabilmek ve bizim de bunun altında ezilmememiz için ve kapasitemizin üzerine hastayla muhatap olmak durumunda diğer ülkelerde olduğu gibi kalmamak için halkın şimdiden içeride kalması, evinden dışarıya çıkmaması, mümkün olduğunca zorda kalmadıktan sonra hastanelerden, toplu yerlerden uzak durması. En büyük arzumuz bu. Bu yapılırsa rakamlarla uğraşmadan gerçekten biz bu işi başarırız ve bize de güvenilsin, biz bundan altından da kalkacağız kesinlikle.
Çarşıbaşı Belediyesi dün itibariyle karantina e, kapsamının içerisine girdiğini sosyal e, mecradan e, ifade etti, paylaştı ve tabii e, bu bilgiler ışığında da e, internet ortamında da çok sayıda asparakas e, maalesef ki haberler dolaşıyor ki en son olarak bize ulaşan bir iddiada bir sağlık çalışanı, doktor ve hemşirenin e, testinin pozitif çıktığı e, yönünde iddialar ortaya atıldı. Sayın Müdürüm, bununla ilgili bir cevap.
Şimdi biz e, Hıfzıssıhha Kurul kararı olarak hiçbir yerde karantina kararı almadık. Yani Kurumlar kendileri kararlarını alabilir, diyebilir ki ben burayı kapattım, ben işte çalıştırmıyorum. Özellikle özel kurumlar bunu hayli hayli yapar. Devlet kurumları da zaten seyretme, esnek çalışma, esnek mesai gibi kararlarla bir karantina vari bir hareket içerisinde zaten girebiliyorlar. Yani çarşıbaşının kararının bizden geçmediğini söylemek istiyorum. Ee, şükürler olsun ki bizde e, doktor, hemşire, sağlık çalışanı pozitif olan vakamız yok. Ama bu risk en çok bizi ilgilendiren bir risk. E, müdüründen tüm personeline kadar ki Kırklareli müdürümüz, Halk Sağlığı Başkanımız, yüz on iki başhekimimiz şu an evlerde Covid pozitif olarak yatıyorlar. Ee, Kırklareli müdürümüz hastanede yatıyor. Yani bu risk hepimizde olacak bir şey. Bu riskin e, göze alınarak bu çalışmalar yapılıyor. Ama tedbirlerimizi gene de en azam bir şekilde alacağız. E, koruyucu tedbirler olarak elimizde hiçbir eksik yok. Ne gerekiyorsa, bize rehberlerin söylediği doğrultuda ne gerekiyorsa bütün koruyucu tedbirlerimiz var. Sağlık çalışanımıza sunuyoruz. Ondan da bunu uygun şekilde kullanmasını talep ediyoruz. Uygun şekilde kullanıldığı takdirde, uygun tedbirler alındığı takdirde bunun bulaşıcılığında olmayacağını da biliyoruz.
Sayın Valime az önce yönelttim e, Sayın Müdürüm. Bu soruyu size de yöneltmek istiyorum. Çünkü doğrudan aslında sorunun muhatabı e, sadece belli bir yaş grubunun üzeri değil, belli bir yaş grubunun e, her yaş grubunu e, tetikleyip etkileyen bir e, virüsten bahsediyoruz ve şu anda karantina kapsamında da e, gözetim altında tutulan bin dokuz yüz doksan beş doğumlu e, bir kişinin e, olduğunu da biliyoruz biz. Bu noktada mesajınız ne olur? Yani bana uğramaz, ben bu virüsü bir şekilde atlatırım diye e, sokaklarda hala bu kadar uyarıya aldırış etmeyen vatandaş da var.
Yanlış. Tabii bizde küçük olmamakla birlikte iki bin yedi doğumlu olanlardan e, var birkaç tane. Ama e, bir kısım illerde bir yaşında, iki yaşında olanlar da var. Yani bunlar olmayacak diye bir şey yok. Burada sadece vücut direncinin düşmesi nedeniyle etkilenme koşulu ortaya çıkıyor. Yani sizi hiç etkilemeyebilir, beni çok etkileyebilir. Ama bu ikimize de bulaşma ihtimali yakın temasta olacaktır. E, genci, yaşlısı, küçüğü, büyüğü hiçbir şeyini ayırt etmiyor bu virüs. Herkese bulaşabiliyor yani.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Toplantıdan alıkoyduk. Ee, biz teşekkür edelim.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, İl Sağlık Müdürümüz Sayın Hakan Usta son olarak bizlerle birlikteydi. Önce Sayın Valimiz, ardından Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız ve son olarak da İl Sağlık Müdürümüz bizlerle birlikte oldu. Pandemi toplantısı birazdan e, başladı hatta. E, onun sonuçları ve ayrıntılarında önemli tedbirler e, çıkması halinde de Haber altmış bir T V farkıyla sizlerle paylaşacağımızın hatırlatmasını bir kez daha yapalım. Resmi olmamakla birlikte yaklaşık otuzun üzerinde Trabzon'da pozitif vakanın e, olduğunu sizlere aktaralım ve yaklaşık dört yüz elli ile beş yüz kişinin de evlerde tedbir amaçlı takibinin yapıldığını ifade edelim. Bugüne kadar Trabzon'da iki tane e, Ölümün e, virüs dolayısıyla ölümün olduğunu ifade edelim. Biri Of'ta gerçekleşmişti, biri de Gümüşhane'den Umre e, vazifesi e, sonrasında bu virüse e, yakalanıp hayatını kaybeden iki kişinin olduğu.